Biz sizin derdinizi çok iyi biliyoruz. Biz sizin derdinizi Papa Orban'ın Clermont'ta yaptığı çağrıdan beri biliyoruz. Biz sizin derdinizin bugüne kadar istediğiniz gibi sömürdüğünüz, aç bıraktığınız, kıtlığa mahkum ettiğiniz, altından kaynaklarını aldığınız, Afrika'da bayrağımızın oradaki ezilmişlere, oradaki o mazlumlara, oradaki o sömürülmüşlere umut vermiş olduğunu çok iyi biliyoruz. Biz sizin derdinizin Mali'de, Suriye'de, Doğu Akdeniz'de, Libya'da, meydanı boş zannettiğiniz her yerde ay ile yıldızın karşınıza dikilmiş olması olduğunu çok iyi biliyoruz. Dert olsun size, dert olsun. Varlığınızı, refahınızı, zenginliğinizi, başkalarının çekmiş olduğu çileler, başkalarının çekmiş olduğu sıkıntılar, başkalarının çekmiş olduğu açlıklar üzerine inşa eden size dert olsun. Sizin derdinizin, sizin o liberal kahkahalar arkasındaki, o demokrat tebessümlerin arkasındaki soykırımcıyı, emperyalisti, sömürgeciliği iyi tanıdığı olduğunu çok iyi biliyoruz. Biz sizi Kudüs sokaklarını kan gölüne çevirdiğiniz günden beri biliyoruz. Biz sizi Cezayir'de yarım milyon masumu katledip üzerine şampanyalar patlattığınız günden beri biliyoruz. Türkiye'nin güçlü olduğu bir dünyada istediğiniz gibi at koşturamayacaksınız. İstediğiniz gibi ezemeyeceksiniz. İstediğiniz gibi sömüremeyeceksiniz. Sizin derdinizin açlıkla, kıtlıkla, yoklukla sömürüp bitirdiğiniz Afrika'da bizim bayrağımızın umut ve özgüven vermiş olduğunu çok iyi biliyoruz. 100 yıldan beri boş zannettiğiniz meydanın tam ortasında bugün ay ile yıldızın karşınıza dikilmesi olduğunu çok iyi biliyoruz. Biz sizin bu dertli filminizi 100 yıl önce de izlemiştik. O gün bizim derdimiz Osmanlı'yla değil Sultan Abdülhamit'le demiştiniz. Önce Sultan Abdülhamid'i, ardından Osmanlı'yı yok ettiniz. Ama ne siz o günkü kadar güçlüsünüz ne de biz o günkü kadar zayıfız. Bu millet sizin dertlerinizle dizayn edilebilecek bir millet değil. Tarih bize milleti necibe demiş. Tarihin bize yüklediği bir misyon var. Ve bu misyon sizin gibi zalimlerin tam karşısında durmamız gerektiğini anlatıyor bize. Bu millet bu misyon için, egemenliği için, bağımsızlığı için canını verir, canını ortaya koyar. Bizi küllerimizden kaldırıp yeniden bu dünyanın zalimlerinin başına dert eden Allah'a hamdolsun. Varlığımız, bütün varlığını, bütün refahını, bütün zenginliğini ezmiş olduğu, soykırıma uğratmış olduğu, sömürdüğü halklara, borçlu olanlara dert olsun. Dert olsun çünkü sizin dertsiz olduğunuz bir dünya bize dert olur.